Çok zahmetli bir organizasyon düğün, ancak bu kadar uğraşın sonunda elinize kalan tek şey düğün fotoğrafları oluyor. İşte bu yüzden düğün fotoğrafları usta ellere teslim ediliyor.
Biz de bu mutlu günümüzü ölümsüzleştirmek istiyoruz.
Onların hikayesi de mutlu sonla bitenlerden. Onlar da bu mutlu sonlarını fotoğraflarla ölümsüzleştiriyor.
Şimdilerde bunun adı düğün hikayesi fotoğrafçılığı.
Biz gelin ve damadı sabahtan akşama kadar takip ediyoruz. Onların yanındayız. Onların o en mutlu anlarında bütün anlarını, önemli anlarını fotoğraflıyoruz.
Yani siz gün boyu ne yaparsanız hepsi birer birer fotoğraf karesi oluyor. Çiftler çekimler sırasında da oldukça eğleniyor.
Malum gelin de damat da bu önemli gün için sabahın erken saatlerinde kuaförde alıyorlar soluğu. Tabii fotoğrafçı da, yani çekimler ilk buradan başlıyor.
Dünyadan geldi Türkiye'ye bu. Dünyada 1970'li yıllardan itibaren düğün belgeselleri çekilmeye başlandı. Ülkemizde de teknolojinin gelişmesiyle beraber son 4 yıldır, 5 yıldır uygulanan bir kavram.
Kısacası Türkiye'de daha yeni bir kavram.
Artık stüdyoda değil, dışarıda fotoğraflar çekiyoruz. Dış mekan fotoğrafçılığı tercih ediliyor.
Çiftler gelinlik damatlık filan dinlemiyor. O yepyeni gıcır gıcır ayakkabılarla fotoğraf çekilebilmek için ya dağ bayır tırmanıyor ya sandala biniyor. Pozlar veriliyor, deklanşöre basılıyor. Mükafatıysa işte bu film karesi gibi fotoğraflar.
Bu uzun yolda elbet hastalık da olacak, sağlık da. Ama yüzlerindeki bu mutlu ifade artık hep sabit kalacak. Evliliklerinin ilk günündeki mutluluğun fotoğrafları kötü günlerde eşlerin kalplerini yumuşatacak.